Helicobacter pylori dünya nüfusunun üzerinde incelediğimiz zaman yaklaşık olarak yarısını enfekte etmekte ve bu da günümüzde Dünya Sağlık Örgütü tarafından yayınlanmış olan istatistiksel verilere göre de en yaygın bakterilerden birisi olmak. Bu bakterinin vermiş olduğu, insanoğlunun vermiş olduğu zararların en büyük çoğunluğu mide problemlerine sebep olmaktadır. Ancak Helicobacter üzerine yapılan araştırmalarda Helicobacter'in keşfi, onun yapmış olduğu hasarlardan sonrasında iki binli yıllardan sonra Helicobacter'in mide problemi haricinde başka hastalıklara, başka tezahürlere sebep olduğu gözlemlenmiştir. Gastrit dışı tezahürlerine olan ilgi de iki binli yıllardan sonra artmıştır. Helicobacter pylori ve gastrit yani mide problemleri haricinde var olan hastalıkların arasındaki ilişkiyi incelemek için birçok araştırmalar yapılmıştır. Kardiyovasküler, nörodejeneratif, otoimmün, alerjik, cilt, metabolizma, metabolik ve hematolojik gibi hastalıklar gastrit dışı olarak araştırılmıştır. B on iki eksikliğine ve ne yazık ki açıklanamayan demir eksikliğinden kaynaklı olarak demir eksikliği anemisi gibi hematolojik bozukluklarla ve diğer gastrit dışı hastalıklarda sebep olduğu gözlemlenmiştir. Sevgili demir bizler için solunum, enerji üretimi ve hücre çoğalması gibi biyolojik işlevler için önemli olmak. Demir eksikliği aynı Helicobacter problemi olduğu gibi dünya çapında da en fazla gözlemlenen mikronutrient eksikliği olup Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin iki yılında yapmış olduğu araştırmalara göre demir eksikliği anemisi dünyada hastalık yüküne katkıda bulunan en önemli on faktörden birisi olarak gözlemlenmektedir. Helicobacter pylori ve demir eksikliğinin arasındaki en temel bağlantı bu Helicobacter'in kendisinin e, mide mukozasına yapmış olduğu eylemlerden kaynaklanmaktadır. Helicobacter pylori üretmiş olduğu üreaz kısmında enzim sayesinde e, mide asit dengesini bozabilir ya da mide içerisinde gastrit ve ülserde gördüğümüz gibi mide kanamalarına sebep olabilir. Bu durumlar e, bizler için demirin emilimini azaltmaktadır. Çünkü demir e, bizler için midenin asitik olduğu bir ortamda daha hızlı bir şekilde emilmeye başlar. Ve Helicobacter e, demir problem, demir eksikliği problemlerine sebep, sebep olduğu gibi kişilerde laktoferrin dediğimiz taşıyıcı protein oranı düşmeye başladığı zamanlarda vücutta bulunan demir, e, demiri de ne yazık ki hücreler tüketemeyip bakterilerden tüketmeye başlar. Laktoferrin dediğimiz bu taşıyıcı protein her insanda bulunan mide vücut tarafından üretilen ve özellikle e, mukozal yüzeylerde bulunup demiri bağlama özelliği bulunmaktadır. Vücudumuzda doğal olarak bulunan bu protein sayesinde demirin direkt olarak hücreye taşımasını sağlayarak bakterilerin besin kaynağı olan bu e, demiri tüketmelerini engelleyerek vücudumuzda daha sağlıklı olmasını sağlar. Ancak tam tersi bir şekilde laktoferrin oranı düşük olduğu zaman ise vücudunuzdaki bulunan Helicobacter dahil diğer bakterilerde demir e, tüketimi gerçekleştirerek sizin ihtiyacınız olduğunuz demiri eksikliğe sebep olur. Sevgili danışanlarım, Helicobacter problemleri konusunda, mide problemleri konusunda sizlere yardımcı oluruz. Aynı zamanda Helicobacter'den kaynaklı olarak diğer mide problemleri konusunda bilgi almak için de bizlere mesaj atabilirsiniz. Çevrenizde bu problemleri yaşayan kişiler varsa onlara bu postu göndererek bu konu hakkında bilgi edinmesini sağlayabilirsiniz.